Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosuyla karşınızdayız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok bekledik. Yıllarca geçti. Sonunda Leon'u aldık. Bir de Yıl şey işte.
Yıllar değil. Bir ay falan tuttu.
Evet, şimdi bunu almaya çalışacağız. 5 tane şey gelmişti de 5 tanesini aldık. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Aa, bu da değişmiş abi.
Hı hı.
İlk defa görüyorum böyle şeyi.
Bugün değişmişti bence. Çünkü dün oynadığımızda yoktu böyle bir şey.
Bence de. Evet.
Dal adama, dal dal. Gitsene ya.
İlk YouTube çektiğimizde böyle bir şey yoktu.
Yoktu tabii ki de ya. Evet arkadaşlar, Egemen'in yenilgisini izliyorsunuz.
Lan atsanıza.
Ya.
Bak o da Atmadı, atmadı bak.
Dal adama ya, dal.
Lan.
Dal dal dal. Aha. Egemen kaybedeceksin. Gol. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Lan.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ya ben bunu oynamayacağım. Ya Leon'u oynayacağım da bunu oynamayacağım.
Ne oynayacaksın? Knockout.
Knockout, knockout.
Aşamalı değil bu, knockout. Ay bu aşamalı knockout'u seç. Knockout şu.
Knockout.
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 Oyna.
Knockout.
Knockout. Knockout. Fakat T.
Lan.
Arkadaşlar yorum bırakmayı unutmayın.
Oha, adam çok güzel oynamış.
Koş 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 koş, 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 koş.
Bizde de kostüm var, bana ne hocam? Bana ne hocam?
Tamam, ne alakası var? Oynayabilirdin onu alıp.
Lan, ne yapıyor?
E dalsın adama.
Adam böyle şey yapıyor.
Tamam, sen adamı mı takip ediyorsun? Sen mi şey oynuyorsun? Vur ya. Ya biliyorum bir nitay alamadım ya. Ultini kullan lan.
Aldım ki.
Ulti ulti.
Nitayı aldım ki, Nitayı.
Sen ultin diye bir şey yok mu sende ulti diye? Dal lan adama.
Dur, ultimisi. Hah, bitti. Şimdi.
Ulti bitirdi adam.
Ben kaçıyorum ben. Leon. Aslında Leon bir çocuk.
Telefonu kaçırma.
Aslında Leon bir çocuk arkadaşlar.
Vallahi mi diyorsun ya?
O yüzden çok hızlı koşabiliyor Leon, çünkü zaten çocuk.
Bir de kedi kostümü. <gasps> Öldü de tek Barley kaldı.
Barley zaten ben onu
Öldü ultiyle.
Ultiyle nasıl öldü?
Ultinin yan ya dur şimdi, o da dur, o da dur.
Evet.
Gelecek. Tamam mı? Kaç lan kaç. Lan.
Lan. Arkadaşlar.
Allah!
Yes.
Kazandı ya çocuk. Saçma sapan oynadı ve kazandı ya.
Lan.
Arkadaşlar Egemen'in böyle oynayışları için daha çok like atın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Lan.
10 abone olalım. Eğer arkadaşlar 10 abone olursak eğer benim oynayışımı izleyeceksiniz. Tabii ki de Leon'la değil.
Leon'la sen zaten hiç oynamıyorsun.
Lan ultiye tıkla.
Lan yeter ultiye tıkla.
Ultiye tıkla. Ultiye tıkla.
Lan.
Ultiye. Ultiye tıkla.
Ya ulti yapınca ne yapıyorsun?
Ultiye.
Sanki hemen tek öldü. Ultimi kullanınca arkadaşlar görünmez oluyor. Aha, onun canı az. Sakın lan söyleme, olaya gidiyor.
Şu anda 2 2.
Ne?
Öldür şunu.
Lan nerede? Lan.
Ya Egemen senin oynayışına ya.
Aa bak bak beni ise beni.
Yok izlemiyorum. Çok sinirliyim.
Nedenmiş? Yeah. Ne dedik?
Tek oyna. Evet arkadaşlar, Egemen'in bu oynayışı.
Kötü oldu.
Ya bu maçta iyi oynar inşallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şunu da aldık.
Arkadaşlar 5000 abone olursanız arkadaşlar bir videoda kendimi yüzümüzü göstereceğiz ve daha değişik güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar.
Ben öldürdüm şunu. Oha! Adamı öldürdüm. Adamı öldürdüm. Herkes öldürdü o kötülüğü. Oha!
Evet.
Oyunda böyle bir özellik varmış. Ben öğrendim. Kaç lan kaç.
Ulti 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 diye bir şey var.
Ulti doğru bir.
Ulti ulti ulti.
Ha bak öyle. Ha bak öyle dedim.
Öldü.
Öldü.
2'ye 1 çünkü adam. Ulti!
Neden öldü? Hiç kimse yok öldü.
Ulti!
Lan. Gerizekalı.
<laughs> Öldü. Yes!
Oh.
Sonunda! Sonunda!
Bak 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 abi bak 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 ben şuradayım bak bak işte.
Ya üf Egemen. Tamam da herkes seni izlemek zorunda değil.
Okey.
Hadi ya. Evet şimdi arkadaşlar yıldız.
Dur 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 ben yapacağım.
İlkini Egemen yapıyor.
Ben böyle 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 elbek.
Arkadaşlar iki kat seviye çıktığından. <gasps> Oha! Ya epic. Ah sıra bende.
Sıra sende. Abi.
E, D, G, S.
Ah ya şansım yok.
Ya böyle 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 yapma.
Evet arkadaşlar tamam neyse artık bunu da oyna, ondan sonra videoyu kapatalım, olur mu?
Hayır, ben bunu oynamayacaktım. Hı.
Yeter.
Bu kadar kısa videolar çekmeyelim abi. Bak yoksa şey olur. Bu ne kadar kısa videolar derler. Ben gerçekten.
Evet arkadaşlar, Egemen'in çabası yüzünden ben de kıyamadım.
Bu kırılabiliyor mu? Yok, kırılmıyor. İşte
O kadar yok, bu kadar şapşal.
Ben. Gel lan sen. Gel lan sen. Sana yapacağım uçurmak mıydı? Öldürdüm sonunda onu.
Hadi Egemen daha 3'e 1.
Nerede o lan? Lan.
3'e 1 yeniz.
Gel lan Edgar.
Egemen Edgar öldü.
Edgar'ı öldüreceğim zaten. Oha.
Ah 8 bite kaldınız.
Gerçekten oha. Hocam bu kadar güzel etki olur mu lan? Bizim Edgar'ımız neden böyle?
Yo aslında ben Edgar'da çok iyi oynadığımdan dolayı sen çok kötü oynuyorsun.
Sen Edgar'da çok iyi oynuyorsun. Ben de Leon'da. Bak ultiyi kullanma şimdi.
Ulti.
Ben ha şimdi kullan.
<laughs> Oğlum adama da en azından. Şu an gözükmüyorsun.
Canım. Nerede o? Lan?
Evet arkadaşlar durumumuz 3'e 3.
Lan kaç. Bak şimdi biz şöyle video izledik aynısı. Biz kızlar sınıfıyız.
Dandini dandini çok severiz.
Biz çok severiz.
Dandini dandini dastana.
Donu giymiş bunu.
Dana giymiş bostana. Biliyorum onu.
Bu sancıda.
Çok Brawl Stars olarak çok popüler bir video. Kaça kaçız? 3'e 2 ve 3'e 1.
Oha. Hocam onlar takım.
Dandini dandini dastana.
Ben tekim. Onlar.
Danala giymiş bostana.
Hocam bir de bostan diyor. Dur bir istek.
Ya
Eski öldürdü zaten.
çok kötüyüz.
Dur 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 dur. Dur.
Tamam zaten maç kazanmadık ki.
Allah aşkına.
Arkadaşlar burada bitiyoruz.
Ben şunu oynamak istiyorum artık.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ben bundan